Peki mesela burada bulunan, yani bütün boyundan aşağı bele kadar bulunan her türlü fıtığı mı ameliyatsız çözüyorsunuz?
Hı hı. Evet. Tabii %99'u böyle. Ameliyata gerek yok.
Peki kalıcı bir çözüm mü? Kalıcı bir çözüm mü?
Hiçbir tedavinin kalıcı çözüm şansı yok. Ne ben yaparsam, ne beyin cerrahı yaparsa, ameliyat da olsa, başkası da olsa bazen boyun için şunu belirten arkadaşlarımız var.
Ki ameliyatın da yok, doğru.
Boyundan ameliyat yaptığımda diyor tekrarlama şansı yok. Zaten orada disk bırakmadın ki. Kafes koyduğun için cage konuluyor oraya. Disk olmadığı için ne tekrar olacak? Bunu böyle tekrarlamayacak diye saçmalamanın bir anlamı yok. Başka yerden gelişir. Üste kireçlenme, altta kireçlenme, üstten kayma, üstten fıtık, alttan fıtık gelişme şansını ameliyat maalesef artırıyor.
Peki.
Yani böyle net konuşalım, insanlar bilinçli olsunlar. Yani şurada burada manuel terapistlerin ellerinde birçok insan gerçekten çok oyalanıyor. Hele sınıkçılar, yani durum çok rezil.
Kırık çıkıkçılardan bahsediyoruz.
Lütfen yapmayalım. İşimiz ehli olmadığımız konularda ahkam kesmeyelim. Mutlaka ehli bir hoca görsün. İnsanları ciddiye alalım.